Şu noktadan sonra Hyra sabah akşam oynasa, yedi yirmi dört oynasa, elli saat elli saat bile imkansız, imkansız.
Bile oynasa bile oynasa
Artık sniper, artık sniper.
Geçmesinin imkanı ve mümkünatı yok.
Let's go get him.
Hyra nasıl dünya birincisi oldu? Daha bir hafta önce ilk yüz bile değilken nasıl bir anda birinci koltuğuna oturdu? Çok sebepleri var ama daha rahat şekilde anlatacağım. Eğer seversen kanalıma da abone olur musun lütfen? Bildiğiniz gibi bu sezondan sonra dünya sıralamasında olan herkesin kupası baya düştü. Tek ben etkilemedim herhalde bu sistemde de ve Hyra çok uyanıklık yaparak bu fırsatı değerini bildi. Diyorsunuz nasıl yani? Arkadaşlar adam öyle zekice bir şey yaptı ki. Herkesin kupası düştü dedim ya, herkesin kupası seksen bin doksan bin kupa arası bir şey oldu. Hyra'da kupası zaten doksan bininci bir şeydi, çok kupa kaybetmedi. Ve Hyra herkesin kupası düşmesini beklemiş, sonra seri kasma başladı. Ve her gün tahminim bin kupa gibi bir şey kasıyor. Ve kendisi diyor ki bu sezon iki yüz bin bin kupa olmak hedefliyor. Çok zor bir şey ama Hyra'nın engel olacak bir şey yok, yapabilir. Videonun girişinde gördüğünüz bilek gücü Hyra'yı sinir etmiş o sözlerle.
Şu noktadan sonra Hyra sabah akşam oynasa, yedi yirmi dört oynasa, elli saat elli saat bile imkansız, imkansız.
bile oynasa bile oynasa
Artık sniper, artık sniper.
Geçmesinin imkanı ve mümkünatı yok.
Oha, zamanı geriye aldım, keşke biraz daha geri gitseydi babama bitcoin almasını söylerdim. Neyse. Tek bilek gücü tek Hyra'yı sinir etmemiş tabi, çoğu yabancı YouTuber'ler de onu kışkırttı. Yani çoğu kişi Hyra'yı küçük gördüler. Ama Hyra her zamandaki gibi cevabını verdi. Tebrik ederim, ne diyeyim, ben yapamazdım herhalde. Hyra yüz bin oldu da sonra biraz kendini salmış, o yüzden Hyra'yı küçük düşündüler. Yani adamın videolarda görmüyor musunuz? Adam çok iyi oynuyor, yani adamı yenmek imkansız gibi bir şey. Neyse, üçünü sebebine geçek. Siz de buraya kadar gelmişsiniz. Bu video emek verdim sizde. Bu emeğe karşılık video beğenirseniz sevinirim, beğendiysen teşekkürler. Bildiğiniz gibi Hyra'yı nasıl tanıyoruz? Hep bir hedef koyarak yendi, popüler oyuncuları yenerek oyunculuktan tanıyoruz. Adam herkesten iyi olmak için hep kupa kasıyor ve hep yapıyor. Soru sormak istiyorum. Sizce Hyra bu sezon iki yüz bin kupa olur mu? Yorumlardan yazın, söz okuyacağım. Neyse canlarım, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.